Bir küçük kasabada genç bir dahi mühendis yaşar. Mühendis, yenilikçi bir enerji kaynağı icat eder. İcat, tamamen yenilenebilir ve çevre dostu. Kasaba halkı, icadı destekler ve denemek ister. Mühendis, bu yeni enerji kaynağını kasabanın merkezine kurar. Enerji kaynağı, tüm kasabayı güçlendirmeye başlar. Ancak, büyük enerji şirketleri bu icadı tehdit olarak görür. Şirketler, icadı durdurmak için mühendise baskı yapar. Aynı zamanda, mühendise tehditler ve rüşvet teklifleri yaparlar. Bir gece, şirketler kasabanın enerji sistemini sabote etmeye çalışır ama kasabalılar bunu fark eder. Kasabalılar ve mühendis, şirketlerin ajanlarını yakalar ve polise teslim eder. Mühendis, daha da gelişmiş bir güvenlik sistemi geliştirir. Kasaba, sürdürülebilir enerji kullanımında model haline gelir. Mühendis, uluslararası ödüller alır ve icadı dünya çapında tanınır.